Gel hadi desen, küçük bir çocuğun anne özlemi gibi koşar gelirdim. Bıkılmadan tutulmuş ellerde, zamanda yürümek. Her şeyden kaçarcasına. Bak, bugün de günün ilk ışıkları sensiz. Karanlık yine karanlık. Gündüz geceye karışmış. Bir hoşça kal şarkısı çalıyor radyoda. Yüzmeyi bilmeden derin sularda çırpınmak gibi. İhtiyar bir kadın geçiyor karşımdan yavaş yavaş. Ninni söylercesine. Anne sütü gibi bembeyaz bir teni var. Gözleri dalgın, sanki yıllar yılı aynı yastığa baş koyduğunu yitirmişçesine. Ona kavuşma isteği kaplamış her yanını belli ki. O da yalnız onlarca kalabalığın içinde. Yaşarken ölümü beklemek böyle bir şey olsa gerek. Derin bir açlıkla uyanıp her geçen dakika seninle doymak. Tenini peynir tadında yemek, gözlerini zeytin tadında bulmak, saçların sıcak ekmek, tebessümünse tereyağı, nefesinse sıcak bir bardak süt, üzerine demli bir çay. Böyle sıkı bir kahvaltıyla güne başlamak, seni sevmek sanırım. Alıp eline telefonu günaydın mesajı çekmek. Sonu gelmeyen satırlarda seni belki de bunaltmak. Bilgisayarda aşkın masum çocuklarını dinlemek, kalkıp gitmek ekmek teknesinden. Adana otobanının içinde arabada seninle yolculuk etmek. Utangaç bakışlarla gizli gizli seni süzmek. Yılların özlemini yavaş yavaş gidermek, seni sevmek sanırım. Öylesine derin sohbetlerde, gönül ne kahve ister, ne kahvehane. Gönül sohbet ister, seni ister diye düşünmek. Kırk yaşının mahrurluğunu ve burukluğunda gözlerinde kaybolmak. Cıncıkta, havuz başında kuşbaşı yemek, soğuk bir biranın tadında sende sarhoş olmak, seni sevmek sanırım. Bir alışveriş merkezinin kalabalığında yalnızca seninleymiş gibi yürümek. Bir sanatçı kadının titrek sesli şarkılarını dinlerken karşımda seni bulmak, seninle dolmak, seni sevmek sanırım. Sımsıcak bir odada sana sarılıp uykuya dalmak, horlayıp seni uyutmamak, hayallerle gerçek arasında yaşamak, her dokunduğumda sendeki senle olmak, seni sevmek sanırım.
Uyku mahmurluğuyla uyanmak, güne ilk kez seninle beraber başlamak, yine defalarca seni çok seviyorum demek, Antep'in Mütercim Asım Caddesi'nde seninle beraber gezmek, anı toplamak ve dolmak, seni sevmek sanırım. Yine bir otoban yolunda kaybolmak, azalan mazotun götüreceği kilometreyi saymak, seninle olmak, evet seninle olmak, seni sevmek sanırım. Bir başka odanın loş ışıklarında yine sana sarılmak, seni koklamak, sana dokunmak. Karım saymak, eşim saymak, evdeşim saymak, seninle olmak, sende kaybolmak. Adıysa günah olsun, sonumsa dar ağacı ya da ağzından çıkan söz kurşunu olsun. İçimi yaksın seninle olmak, sendeki senin içinde olmak, seni sevmek sanırım. Bir emaneti taşıyamamak, bir sözü tutamamak, meçhul bir derde mahkum etsen de, kırılsan da kızsan da, dipsiz bir uçuruma atsan da, defterinden silsen de, hayalini gönderip nefesimi kessen de, kalemi kırsan da, zehirli bir iğne yapsan da, ellerinde son nefesimi Azrail'e teslim etsem de, yıllar yılı yaşattığım hayalini, büyüttüğüm sevgimi yeniden ayın sekizinde seninle tanıştırmak, emanet sevgini sana sunmak, seni sevmek sanırım. Antep'in sokaklarını özlemek, otoban seyahatini özlemek, Adana'da gölü özlemek, bunlar hep bahane. Aslında bıkmadan, usanmadan, inadına seni özlemek, seni sevmek sanırım. Seni seven ben, seni seven ben.
Sen elimi bıraktığında, tam sonbahar yağmurlarında, biz senle aşkın masum çocuklarıydık. Yanlış mevsimde açmış bahar dalıydık. Çok eskiden söylerdi annem, her sevdanın bir sonu vardır. Gözlerin şimdi hangi yaraya merhem? Ellerin hala sevda kokar mı bilmem. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda? Öldürdü hasretten bir ömür geçti. Vazgeçmiyor aşk benden. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda? Öldürdü hasretten bir ömür geçti.
Vazgeçmiyor aşk benden. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda? Öldürdü hasretten bir ömür geçti, vazgeçmiyor aşk benden. Dünya gözüyle bir gün daha görsem, bu nasıl sevda? Öldürdü hasretten bir ömür geçti, vazgeçmiyor aşk benden.